Ne varmış?
Hepinize sesim arkadaşlar.
Dur merdivende var.
Ben Tora. Bu videoda arkadaşlar size kendi evimi yaptım bu videoda.
Tecrübe mezarı. Hemen aldım. Bir de şuraya bakayım. Oo, tava.
Ve bugün size onu göstereceğim.
Tavasız olmaz.
Dur, daha bitmedi. Bitince göreceksiniz arkadaşlar.
Haydi haydi, canımız sıkıldı ya.
Çok muhteşem bir güzel bir ev
Bir çık dolaş şuralara.
Tamam.
yaptım Minecraft'ta. Yani çok emek verdim, bakın şimdi size görüntüsünü göstereyim.
Evet. Burada kalmışım. Bu aradan gitmemiz lazım.
Yani bu ev için arkadaşlar çok uğraştım.
Buralarda bir araba gördüydüm. Bakın işte orada.
Yani bir tane filmden izleye izleye bu evi yaptım arkadaşlar.
Birazdan bu arabaya binip hop gideceğiz. PUBG'nin ortalarına gideceğiz.
Bugün şimdi size bu evi göstereceğim.
Şu taraflarda ne varmış bir bakmak istiyorum.
Nasıl yaptığımı güzel. Böyle böyle işte. Şimdi evin içi daha yapılmadı.
Ay vurma! Vurma! Birisi vurdu beni. Ay! Neredesin? Dostum!
Şimdi bir tane de kapı alalım arkadaşlar.
Al sana.
Kapı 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 kapı.
Vurma dur! Savaşmamıza gerek yok. Barışçıl bir yolla halledebiliriz dostum. Vurma beni. Aa orada. Ah, tamam, sakin olun, sakin olun. Hemen telaş yapıyorsunuz ya.
Kapı yaptım arkadaşlar.
Ya deminden beri kendi kendine konuşuyorsun. Ben korkuyorsun sonra bize sakin ol diyorsun.
Kapı yaptım arkadaşlar. Şimdi evimizi yaptık galiba, bilmiyorum, bakayım.
Panik yapmış gibi görünebilirim. Aslında numaraydı. Hepsi numara. Bu arada iki kişiyi ve gördün mü, iki kişiyi vurdum bile.
Evet, evimiz bitti arkadaşlar. Daha alt katı var. Alt katını da yapmak için size şimdi alt katını da yapacağız sizinle
Şaşırdım ya. Birazdan ölürsün ama.
Sen öyle san.
beraber.
Daha 22 kişiyi daha vuracağım.
Evet.
Sen bir 8 kişi vur da.
Yalnız vurursam beni birkaç kötü adam ekibine dahil edeceksiniz.
Yok ya.
Ne demek yok ya? Ben de kötü adamım ya.
Sen şabalak adamsın. Kendine kanal kur. Şabalak TV diye.
Tamam, öyle olsun. Ekibe dahil etseydiniz benim tecrübelerimden faydalanabilirdiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi odunumuzu alalım.
Ben PUBG'nin kitabını yazdım lan.
Aşağıya doğru inelim.
Ya daha oyunun adını bilmiyorsun. PUBG diyorsun be.
Allah, zaten evinin yeri bile hazırlı.
PUBG. Bu silah da güzel ama neyse boşver.
Arkadaşlar.
Oha, orada bir adam var. Nerede benim keskin silahım? Ha, aha burada. Dur bakayım orada. Aa, ölmedi ya. Kafasından vurdum.
Kafasında kask vardı le.
Evet kelek dayı. Ama merak etme. Birazdan halledeceğim onu.
Evimizi yaptım arkadaşlar.
Sen beni merak etme.
Şimdi eve gereken eşyalarımızı koyacağız.
Telaş yapma, sakin ol.
Cidden çok güzel bir ev oldu yani.
Alıcı gidiyor şimdi.
Ben aslında moddan yapmadım.
Zaten kafasından yedi mermiyi.
Zaten çiçekleri de gülleri de koyarken görmüşsünüzdür.
Birazdan teklesem ölecek o.
Aslında bu evi moddan yapmadım.
Sen telaş yapma yeğenim, sen yapma yeter ki.
Kolay aslında yapması.
Gel bakayım buraya gizlendin.
Ama o kadar da kolay değil. Çok zor yani.
Çık karşıma.
Filmde baka baka yaptım bu eve.
Aha orada.
İyi diyor, fikri çalayım dedim.
Bunu senin için vurdum. Kikirdek dayı.
Büyü masası.
Pes etti ya. 3 tane vurdu Joker. Ne yapacağız? Bakacağız. Daha 7 tane daha vurması lazım.
Şimdi arkadaşlar sandık.
Şunu sandığıma bir bakayım. Bakayım sandığımdan ne çıkacak?
Sandık işte. Buraya da sandık koy.
Oo, bir şey hemen. O şey de var. Fişek tabancası var.
Bir tane de fırın.
Ben buraya şimdi şey çağırırım ya.
Fırın.
Paraşüt. Paraşüt de bana yine.
İşte evin içimiz böyle arkadaşlar. Şimdi yere halı koyalım, halı.
Sandığın içinden AVM çıkar. Groza çıkar. Şey çıkar. Neydi o? Kamufle Jele.
Bence Abuzi iyi oynuyor yeğenim. Kolay kolay ölmez gibime geliyor le benim.
Nerede bu şey tabancası nereden çıkıyordu?
Krap'ın resmine benzer bir şey yaptım bakın.
Ah, bunu atacağım. Paraşütle bana silah inecek.
Bir şeyler indi sanki.
Ne geldi ya, öyle bir şey geldi. Aa, paraşüt gelmiş.
Şansa bak ya. Paraşüt adamın ayağına indi. Biraz önceki ölen adam kullanmış zaten işaret fişeğini. Evet, onu bekliyormuş adam. Abuzi de vurdu onu beklerken.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir ev.
Sonuçta benim benim oldu. Hepsi benim.
Uğraştığım önemli ev.
Ölmem. Kimse var mı?
Şu halıyı kıralım da merdiveni.
Benim bu. Sakın sulanmayın. Bakayım ne varmış.
Heh.
Oo, Groza, AVM.
Buraya da arkadaşlar ne yapacağız?
Bu üçüncü seviyesi.
Sadece bir tane sandık koyalım.
Oh, hepsi benim. Hepsi benim.
Sandıkla crafting table koyacağım. Buralara da tablo koyacağım. Üst kata.
Dünyanın en güzel silahlarını aldım. Artık bu adayı terk edebiliriz.
Evet, kurtul artık şu adadan ya. Sabahtan beri oyalanıyorsun buralarda.
Bakın şimdi. PUBG'de size... Oh! Hıh, vurdum. 4 ettim.
Helal le. Ben beğendim le oynayışını.
Ha dur, az önceki tablo çok iyiydi arkadaşlar.
Güzel oynuyor le.
Nerede o?
Dur Kamil dayı, öyle acele karar verme.
Nerede, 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 nerede?
Ne diyordum ben? He, içinizde en iyi oynayan ben olduğuma göre size bazı ipuçları, bazı tavsiyeler verebilirim.
Sizin işe girmem lazım. Nerede o tablo? Ha tamam.
Ha, iki adam vurdun diye hemen en iyi oynayan sen oldun öyle mi?
Tablo.
Tabii ki benim. Daha oyun bitmedi. Daha 40 tane daha vuracağım.
Buraya iki tane sandık.
Yüksek yüksek.
Buraya crafting table.
140 tane vur.
140 tane adam yok.
Shift.
Ne diyordum ben ya? Bir dinleyin.
Evimizi yaptım arkadaşlar.
PUBG'nin en önemli kuralını söylüyorum.
Şimdi evimiz bitti.
Söyle bakalım yeğenim, ben merak ettim le.
Böyle etrafından göstereyim. Bu arada şehrimin ucuna bir moddan düzlük bir alan yaptım moddan.
Söylüyorum kokoreç amca. Özellikle sen dinle.
Söyle bakalım.
Bu oyunda en önemli kural.
Buraya da evler dikeceğim. Buraya da elmas bir ev.
Birinci kural, ölmeyeceksin.
Enes Batur'un evini yapacağım buraya.
Evet, ölmeyeceksin.
Gelecek şehre.
Ölürsen oyun biter.
Burada da güzel bir villamız.
Bunu mu dedin le? Ha ha ha.
Ev yani villa ne değil de bir ev.
Allah iyiliğini versin senin.
Görüyorsunuz ki ev çok iyi değil mi arkadaşlar?
Evet beyler, yoğun istek üzerine adayı terk ediyoruz.
Cidden iyi değil mi? Çok zor yaptım bunu.
Bir araba buldum ve adadan çıkıyoruz. Gerçek dünyaya, savaş meydanına gidiyoruz. Siz beni birkaç kötü adam ekibine almayın. Ben kendi ekibimi kuracağım.
Evet arkadaşlar, evimiz böyleydi.
Kokoreç dayı, benim ekibime dahil olur musun?
Şimdi evime taşınacağım ama dur, gereken kaleyi de artık Vales'e satarım neyse.
Yabancı anlamıyorum ama sana çok güzel öğretirim ben bu PUBG'yi.
Orası Vales'e kalesi.
Dur, dur şimdi dur.
O bana kiralık olarak vermişti.
Birini gördüm.
Ben de yeni bir ev yapıp oraya taşındım.
Ne yapan le? Ne var orada?
Buraya ev yaptım kendime.
Adam var, adam.
Nerede ya?
Buraya da bir elmas ev yapılacak.
Hayal mi görüyorsun?
Buraya Enes Batur çalışacak çünkü.
Yok mu ya? Ben yanlış mı gördüm?
Buraya apartmana da iş, ofis yani normal ofis işte.
Hislerimde yanılmam.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğendiyseniz teşekkür ederim.
Hep kendini övüyorsun, hep kendini övüyorsun be.
Umarım beğenmişsiniz.
Dur dur. Ben olsaydım ne yapardım?
Yeni villaya taşındım.
Bak böyle düşünmek lazım.
Ve size bu bloklarının şeklini gösterdim.
Ben olsaydım ne yapardım? Ben olsaydım
Yapması kolay.
Ne yapardın?
giderdim çadırların tarafında pusu kurardım, pusu.
Neyse, videomuz bitmiştir. Yani like atıp abone olun.
Oralarda birileri var. Ben biliyorum.
İşte bu tavşan da gebersin.
Bana pusu kuruyorsunuz değil mi? Oha, gördünüz mü?
İşte video burada bitti ve hoşçakalın.